Evet arkadaşlar, LYNX'i yeneceğimiz ikinci bölüme geldik. LYNX'i ben yine yenemedim. Şu an turnuvayı bitirmiştik geçen bölümde. <clears throat> Hayatta kalmada para kasmaya çalışıyorum. Daha ilk rounddayım. Bir de ilk rounddan eğleniyormuşuz. Ben size kanıtı ikinci rounda geçtik. Bakın. Ses var. Değil mi? Ama kamera çünkü yüzümü göstermek istemiyorum. Kardeşim her sıra tipiyle çektiği videoları gönderebilir. Çünkü çok fazla video biriktirdik biz. Tatile gittiğimizden beri. Hem yolda giderken biriktirdik, hem tatilde biriktirdik, hem de gelirken biriktirdik. Şu an evdeyiz. Dün geldik tatile. Bugün 14 Temmuz. Yani Brawl Stars'ta kutuların gelmesinden 2 gün sonra evdeyim. İyi devam. Devam. Az önce bir ses gitti herhalde. Yok. Herhalde ses gitti. Ben konuştum ama siz beni duymamış olabilirsiniz. Şok yaptık ve tek attık. Perfect olmadı ama onu bir round 10'a kadar göndereceğim ben. Çünkü bana şu an 500 lazım. Silahımı yükselteceğim. Ondan sonra bir 4 dakika bekleyeceğim. Şok yaptık. Çok iyi. 500 lira, yani 500 coin hangi roundda kazanılıyordu? Bu arada şeyin videosu gelecek. Bir dakika. Tamam, devam ediyoruz. Perfect attım bu arada.
Ya da neydi lan? Bir dakika. Evet arkadaşlar. Shades'in de videosu gelecek. Merak etmeyin. Shadow. Nekki'nin yaptığı Shadow Fight gibi bir oyun yine. Onda da bilgi var ama onunki birazcık daha kaliteli gibi bir şey. Special Edition'ı almayacağım. Çünkü çaktırmayın, babam izin vermiyor. Evet. Oğlum benim canım ne ara o kadar azalmış? Farkında değilim sizle konuştuğumda. Kaybettik. 400 kazanmışız. Olur. Yok, 500 aldık. 190, 90. Evet. Şimdi bunu yükselteceğim. Bekleyelim. Dur yok, alalım şunu. Ne? Tamam, hançerleri yükseldik. Şimdi reklam izleyerek bir tane enerji alacağım. Geri geleceğim. Na, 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 na. Evet, aldık. Şimdi LYNX'i yeneceğiz galiba. Yenelim inşallah. Yani videoyu çekmeden önce bir kere denedim. Az kalsın yeniyordum. 3-2 falan kaybettim. Şimdi yeneriz bence. Silahımız maksimum seviye mi onu bilmiyorum ama kaskımız maksimum seviye. Şu an öndeki, yani LYNX'in korumalarındaki en güçlü kask bu. Burada çok iyi başladık. Çok iyi devam ediyoruz. LYNX'in tek sorunu şu. Kaybolması, bir de şey yapması. Bize hançerli bir şeyler atıyor ya işte. Lan perfect attım LYNX'e. Hiç fark etmedim ha. LYNX'e perfect attım. Oha. Şimdi şu tılsımını kullanmaya başlar. Bir de yine perfect atıyormuşum. Uf, ne güzel olmaz mı? Allah, patlayacağız ya. Öf. Ne güzel yeniyorduk bak. İkinci turu da alıyorduk az kalsın. Fark ettiniz mi? LYNX'in canını gördünüz herhalde.
Ne saklanıyorsun lan öyle? Olur kanka, bana işlemiyor. Ben her seferinde sana sokuyorum. Bu ikinci roundu yenersek çok güzel olacak. Galiba biz LYNX'i yeneceğiz ya. Yes. Aa, perfect attık. Abi LYNX'i hakikaten yeneceğim. Hayatımda ilk defa LYNX'i yeneceğim bu arada. Helmet hiç görmedim. Orada bir %100 doğru. Bir kere LYNX'i yine yenmeye çalışmıştım. Kardeşim sağ olsun Shadow Fight 2'mi silmiş. Hayır. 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 Yes. Yes. Yendim. Vallahi yendim. Vallahi yendim. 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 Yendim de yendim. Yendim de yendim. Of of yendim. Ama niye bu kadar az para verdi? Neyse. Hayır olamaz. Birliğin tüm şans ellerinde ama sen sadece mühür mü arıyorsun? Geç geç. Eylem 2. Gizli patika. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Çok iyiydi. Yendik. Görüşürüz.